Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kalp damar sistemi ilaçları grubunda yer alan norvasc, beş miligram ve on miligramlık, yirmi, otuz ve doksan tabletlik blister ambalajlarda sunulmaktadır. Norvasc'ın etken maddesi amlodipindir. Norvasc film tablet nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç kan damarlarını daraltarak kan basıncının yükselmesine sebep olan anjiyotensin iki isimli maddenin kan damarlarını daraltmasını önler. Kan damarlarını genişletici etkisiyle kan dolaşımını kolaylaştırır ve böylece kan basıncını düşürür. Norvasc, yüksek kan basıncı ve anjina tedavisinde kullanılmaktadır. Anjina, kalp kasının bir kısmına yeterli kan gitmediğinde oluşan ağrı veya rahatsızlık hissidir. Anjina genellikle göğüs bölgesinde baskı veya sıkıştırıcı ağrı şeklinde hissedilir. Bazen bu ağrı kollarda, omuzlarda, boyunda, çenede veya sırtta da hissedilir. Norvasc film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her bir tableti bir bardak dolusu su ile birlikte alınmalıdır. İlacı aç karnına veya besinlerle birlikte alabilirsiniz. İlacınızı her gün aynı saatte almanız önerilir. İlacın olağan başlangıç dozu günde bir defa beş miligramlık bir tablettir. Norvasc'ı kullanmayı unuttuysanız, unuttuğunuz dozu hatırladığınızda hemen alınız. Eğer aldığınız son dozdan sonra on iki saat geçtiyse unuttuğunuz dozu tamamen atlayınız. Bir sonraki dozu kullanmanız gereken zamanında alınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Norvasc'ı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Tedaviye başlamadan önce doktorunuza kullandığınız diğer kalp ve tansiyon ilaçlarınızı mutlaka söyleyiniz. Eğer şiddetli düşük kan basıncınız varsa veya aort kalp kapakçığınızda daralma ya da kardiyojenik şok veya kalp yetmezliğiniz varsa bu ilacı kullanmayınız. Eğer bu ilacı yüksek tansiyon için kullanıyorsanız, kendinizi iyi hissetseniz bile ilacın kullanımını doktorunuza danışmadan bırakmayınız ve doz atlaması yapmayınız. İlacın kullanımını aniden durdurmak durumunuzu kötüleştirebilir. Tedaviniz sırasında ilacın kullanımının üzerinizde etkisinin olup olmadığını anlamak için tansiyonunuzu düzenli olarak kontrol ettiriniz. İlacı düzenli bir şekilde atlamadan kullanmalısınız. İlacınız tamamen bitmeden doktorunuza tekrar reçete ettirmelisiniz.
Tedaviniz sırasında alkol kullanmaktan kaçınınız. Alkol tansiyonunuzu daha da düşürebilir ve ilacın olası yan etkilerini arttırır. İlacı kullanan kişiler greyfurt veya greyfurt suyu tüketmemelidir. Greyfurt suyu ilacın etki etme yolunu değiştirebilir. Hamilelik döneminde ya da hamile kalmayı planlıyorsanız doktorunuza danışmadan bu ilacı kullanmayınız. Eğer bebek emziriyorsanız bu ilacı kullanmadan önce doktorunuzu mutlaka bilgilendiriniz. Norvasc'ın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Baş ağrısı, baş dönmesi, özellikle tedavinin başlangıcında uyku basması, çarpıntı, cilt kızarması, karın ağrısı, bulantı, ayak bileklerinin şişmesi, yorgunluk yaygın görülen yan etkilerdir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.